Şimdi de söz sırası Sayın Ali Karaoba. Süreniz 5 dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli bürokratlar ve değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2026 bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum Sayın Bakan. Çok, konuşulacak çok konu var ama bir kadın doğum uzmanı olarak aile yılı çalışmalarından ve Türkiye'deki doğum hızının geldiği noktalardan bahsetmek istiyorum. Yani doğurganlık hızı deniyor ama bir kadının üreme çağında, yani 15-49 yaş arası toplam doğurabileceği ortalama çocuk sayısını ifade ediyor. Bakın 2024 için bu oran 1.48 belirlenmiş. Şu an 2001 yılında geldiğinizde bu oran 2.38'di. Bu kadar dramatik bir düşüş neden oldu? Bakabiliyor musunuz ya da nedenlerini araştırabiliyor musunuz? Boşanma oranları 2001'de 91 binken 2024 yılında 187 bin. 23 yılda ne değişti de bu oranlar böyle arttı? Ya da doğurganlık oranı bu kadar düştü? Çünkü işsizlik tavan yaptı. Liyakatsızlık, adam kayırma her şeyin önüne geçmeye başladı. Ülkede kadın ve çocuklar başta olmak üzere yandaşlar dışında kimse yaşam şansı bulamadı. Güvenlik sorunları tarihi seviyelere ulaştı. Partinizin ismindeki adaleti bitirdiniz. Peki bakanlık olarak siz ne yapıyorsunuz? Yeni evlenecek gençlere 150 bin TL geri ödemeli yardımla 3 aylık internet vererek doğum hızını artıracağınızı düşünüyorsunuz. Tabii ki bir teşviktir ama bu rakamlar çok komik kaldı Sayın Bakanım bu dönemde. Bu yardım açıklandığında 15 Ocak 2025'te dolar yaklaşık 35 TL'ydi, şu an 42 TL. Yani düğün yapmanın ve ev kurma maliyetlerinin 2 milyona yaklaştığı bu dönemde, düğünlerde artık yemek verilmediği bu zamanda bu rakamlar çok komik durumda. Kadın milletvekillerimizin tamamı neredeyse dile getirdi. Bakın 2025 yılından şu ana kadar 391 kadın öldürüldü. Bir o kadar da şüpheli ölüm var. 2024'te 961 kadın intihar etti. Kadınlarımızı koruyamadığınız ortada. Kadınların hayatını koruyamadığınız gibi ekonomik ve sosyal politikalarınız da yetersiz kalıyor. Bakın doğum borçlanması bekliyor kadınlarımız. Ve çıkarttığınız kanundan önceki dönem doğum yapanlar da bunu istiyor. Doğumu teşvik etmezseniz olmaz. Doğum izinlerinin uzatılması, doğum süresi izni raporu dolduktan sonra 2 yıl en azından maaşının %75'ini alarak çocuğuyla baş başa geçirecek annelere ihtiyacımız var. Bu tarz teşvikler yapmazsanız bu oranlar 23 yılda 1.48'e düşüyorsa 2 yıl sonraki seçimde emin olun birin altına inecektir ve çok dramatik bir hal alacaktır. Geçtiğimiz yıl AKP milletvekillerinin meclise gelmemesinin üzerine tesadüfen kurulan bir engelli komisyonu oluştu. Ama takdir ediyorum ki başkan ve tüm üyeler de dahil inanılmaz bir şekilde uyum içinde çalışıyor ve engellilerle ilgili bir vizyon açmaya çalışıyoruz. Bu konuda da size soru sormak istiyorum. Cezaevlerindeki kadın mahkumlar ve engelli mahkumlarla ilgili herhangi bir özel çalışmanız var mı?
Bakın soru önergelerimiz çok ciddiye alınmıyor Sayın Bakanım. Yani üstünkörü ya da sorduğumuz soruyu değil de başka cevaplar veriliyor. Mesela bakanlığınızın üst düzey engelli yöneticisi var mı diye bir soru sormuşuz. Yüzlerce şey yazmışsınız bize ama sorumuzun cevabı yine yok. Uşak özelinde soru önergesi verdik Ağustos'ta. Yanıt alamıyoruz. İstediğimiz noktalardaki yakın yanıtları alamıyoruz. Yine Uşak'taki engelli vatandaşlarımız için neler yapılıyor? İstihdam konusundaki projelerimiz neler? Bunları ayrıntılı talep ettik. Çünkü bunlarla engelli komisyonunu örtüştürmek istiyoruz ve bu soru önergelerini bundan yapıyoruz. Bunları bekliyoruz sizden. Yine Uşak'ta intihar vakaları çok yüksek. Bu konuda bakanlık özellikle kadın intiharları ile ilgili bir çalışma yapıyor mu? Uşak'ta Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin yardım kalemlerini kimlere yapıldığını, ne kadar yapıldığını ve güncelleme sıklığının ne kadar olduğunu, yani 5 yıl önce belirlenen bir yardım listesinin aynısı mı yapılıyor, ne kadar sıklıkla yapılıyor bunu da merak ediyorum. Yine bakın Uşak'ta Şönim'de 6,5 yılda 15.386 kişi hizmet aldığını söylemişsiniz. Bu 7 yıllık rakam. Oturdum hesapladım. Yani günlük 6 kişinin bu hizmeti alması lazım. Bu çok bana reel gelmiyor. Bakın böldüğünüzde 2180 kişi yapar. 360'a da böldüğünüzde 6 küsür noktaya geliyor. Bu arada da tabii biz eleştirilerimizi yapıyoruz ama Uşak'ın 2024-2025 yatırım programında Uşak'la ilgili herhangi bir şey yok. Uşak Huzurevi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde şu anda 173 kişi hizmet alıyor. 200'e yakın sıra bekleyen var. Yani Uşak'ın 250 kapasiteli bir huzur evine acilen ihtiyacı var. Sayın Bakanım bu eleştirilerimizi yaptık ama bir kadın bakan olarak övgülerimizi de size söylemek isteriz. Araç alımı yapmışsınız, çok güzel. 28 tane araç alımının 10 tanesinin öngörmüşsünüz. 10 tanesinin ambulans olacağını öngörmeniz takdire şayan. Ben Uşak ölçeğinde kendi adıma da şunu söyleyeyim. Ulaşılabilir olmanız bizim açımızdan önemli. Uşak'ın sorunlarını direkt size iletebilmekten mutlu olduğumu da belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bütçeniz hayırlı olsun.